Bu konuda yaşanmış örnekler var. Wise TV'nin yapmış olduğu çalışmalar var. Mesela bir estetik sektöründeki şirkete Arap coğrafyasına girmesi konusunda çektiği videolar çok yardımcı oldu. Veya Yıldız Teknopark'ta bir teknoloji şirketine İngilizce içerikli yapmış oldukları videoyla, görsellerle o Dubai GITEX fuarında gösterildi o videolar, görseller kullanıldı. Çok başarılı sonuçlar alındı ve hatta o şirket şimdi Dubai'ye yerleşik hale geliyor. Yani yaşanmış örnekleri de var bunların. İşte bu Wise TV üzerinden verdiğim örneklerle. Bu örneklerde olduğu gibi şirketlerimiz bu görselleri, videoları kullandıkları takdirde başarı yüzdesi artacaktır. Zaten dünyanın gidişi de o yönde. Artık insanlar videolar, mümkünse de kısa videolar, öyle uzunca saatlerce video yerine işte 1,5-2 dakikalık videolarla izlemeyi tercih ediyorlar. O videolarda eğer doğru hedef kitleye doğru mesajı verirseniz pazara girmeniz birazcık daha kolay olacaktır. Daha fazla yol almış olacaksınız diye düşünüyorum.